Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Vurdu gönderdi.
Taç. Drogba. Kritik müdahaleyi yapıyor.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence. Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Ve top uzaklarda. Kontrolsüz müdahale. Hakem serbest vuruş dedi. Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi. Drogba. Ronaldinho. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Neymar. Neymar sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Gullit. Şu ana kadar izlediğimiz kadarı için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor.
Eto'o! Ve top boşta kalıyor. Schmeichel topu oyunda tutmaya çalışıyor.
Elinden
İyi yolladı. Savunma rahat bir nefes alıyor. Çok önemli bir müdahale. Roberto Carlos. Rummenigge. Eto'o. Kurtulmayı başardı. Rummenigge. Gol! Galatasaray'ın golü.
güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Tam adrese pas. İnce gördü. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Maçta 1-0'lık skor var. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Güzel karşıladı. Ve müdahale etmeyi başardı. Sorunsuz uzaklaştırdı. Gullit güzel okudu. Top boşta kaldı. Cannavaro. Araya girdi. Güzel hamle. Davetkar bir top. Ronaldinho. Ronaldinho ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Çok güzel okudu.
Ronaldinho. Gullit. İşini şansa bırakmıyor. Rummenigge. Etkileyici bir gol. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Çok güzel. Enfes bir bitirişle kalitesini konuşturuyor.
Evet, sıra dışı bir performans sergiledi. Açıkçası ben pek şansının olmadığını düşünüyordum.
Galatasaray skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Sola yolluyor. Ayak koydu. Ronaldinho topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Güzel bir müdahale. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Tempo yükseltebilirler. Topu bekletmeden geri aldılar. İleri gönderiyor. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Tehlikeli bir pas. Mükemmel savunma. Buna ihtiyaçları vardı. Eto ve şut! Çok yaklaştı. Çok yaklaştı ama olmadı.
Hiçbir fırsatı geri çevirmiyor, değil mi?
Ronaldinho kısa oynamayı deniyor. Topu alıyor. Galatasaray için kontratak fırsatı. Tam koşu yoluna attı. Xavi ön sezilerini devreye sokuyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Two added minutes has been indicated.
Eto! Kaleciden mükemmel bir performans. Son vuruş. Ve top kontrolden çıkıyor. Bir kez daha. Başarısız bir deneme.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Drogba. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
That's the first 45, and we're well on top. Let's look forward to more to come in the second half.
Galatasaray 2-0 önde. İyi top oynuyorlar.
Substitution for Galatasaray, number 24, Gullit.
İkinci yarı başladı.
Coming on to replace him is number 13, Johan Cruyff.
Ve müdahale geldi. Neymar. Hemen müdahale etti. Güzel aşırttı. Müdahale hiç gecikmedi. İlginç bir top geldi. Önemli bir müdahale. Figo. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Cruyff başarabilecek mi? Costa Curta. Cruyff. Sanırım köşe vuruşu. Evet. Kullanacakları ikinci korner bu. Ronaldinho çok uzağa bakmıyor. Cruyff. Büyük farklı dışarıda.
Müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim. Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Güzel yakaladı. Neymar. Drogba. İşini güvenceye almak istiyor. Uzaklardan deniyor. Ve top ortada. İleriye doğru oynuyor. İyi okudu. Etkili bir hamle. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Eto'o ilerlemenin yolunu buldu. Rummenigge. Enfes müdahale.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim.
The attendance for this match was 70,987.
Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Cruyff. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Pasını verdi. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse.
Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Kontratağa başlatabilecek mi? Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. Rakibini geçmeyi başardı. Neymar
Bunu tekrarlayabilirlerse güzel bir gol fırsatı yakalayabilirler.
ve geri dönmeyi şutu gönderdi. Muhteşem bir kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Substitution for Galatasaray, number 2, Cannavaro. Number 5, Pirlo.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Number 7, Ronaldinho. Coming on the field, number 11, Maldini. Number 14, Matthäus. Number 8, Messi.
Ve müdahale geliyor. Çok iyi zamanlama.
Substitutions taking place.
Mükemmel bir müdahale. İleriye oynuyor. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Haaland. Biz bile hissettik. Hakem devam diyor. Neredeyse 75. dakikaya geldik. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Ve iyi bir müdahale geldi. Şansını deneyecek. Tekrar denedi.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Rijkaard topu uzaklaştırmayı deniyor. Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı. Eto'o ilerleyecek bir yol buldu. Müthiş fırsat. Durdurak bilmiyorlar. Şu neşeye baksana. Futbolu işte bu yüzden seviyoruz. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Bu kapasitede bir oyuncuyu kimsenin tutmaması inanılmaz. Tabii o da gerekeni yaptı.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu. Vites yükseltiyor. Arao uzaklaştırmayı deniyor. Çok güzel okudu. Rummenigge rakiplerin arasından hemen müdahale etti. Messi! İnanılmaz performans. Şahane bir şut, şahane bir kurtarış.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
Kısa mesafeli oynuyor. Messi! Gol! Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz. Enfes bir gol, ustaca bir dokunuş.
Şiir gibi resmen, değil mi? Topun en doğru yerine, en doğru açıyla vurması inanılmaz.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Cruyff! Top ağlarda! Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Toplu bir hareket başladı.
4 added minutes has been indicated.
Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Messi! Thuram topu uzaklaştırıyor.
Top uzaklaştırıldı. Van Dijk top ve maç bitti. Galatasaray hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu.
And there you have it, a fine win for our boys.
Rummenigge maç topunu alıyor. Bunu hak etti.
This is just what we like to see.
Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Taktiksel açıdan bakarsak çok yerinde bir taktik benimsediler. Bu derece ileride mücadele etmeleri karşı takımın pozisyon geliştirmekte zorlanmasına sebep oldu. Geride durup rakibin gelmesini beklemek, onların taktiklerini istediği gibi kullanmasına izin verebiliyor. Bugün yaptıkları çok disiplin gerektiren bir işti. Üstesinden gelmeyi de gayet güzel başardılar.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Benim için bir zevkti.